Hepinize selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer sinyal falan filan yok. Bugün piyasanın dilini nasıl okuduğumuzu ben size artık göstereceğim. Çünkü yorumlarda belirttiniz. Hocam hep işlem alıyorsun, hep kazancını izliyoruz ama bunu tam olarak nasıl yaptığını bize söylemiyorsun dediniz. Ben de size teknik analizde nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şu mavi çizgiye bakın, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu bizim düşen trend çizgimiz. Bakın fiyat hemen hemen her bu çizgiye dokunduğunda aslında ne olmuş? Aşağı doğru bir tepki almış, görüyorsunuz yani. Bu ne demek? Diyor ki burada satıcılar güçlü. Yani sell diyor, aşağı yönlü diyor. Gördüğünüz gibi yani bu seviyeler aslında bize piyasanın potansiyel tepki noktalarını gösteriyor. Yani bu trend çizgisini doğru çizmek işlemlerinize büyük bir avantaj katabilir aslında. Yani o yüzden arkadaşlar dikkatli olun. Şimdi ben bakayım giriyorum arkadaşlar. Aşağıdaki yeşil alan var ya, oraya da geldiğinde gireceğim mesela işleme. Bu yeşil bölgede yatay bir destek seviyesi. Yani fiyat bu bölgeye geldiğinde güçlü bir alıcı tepkisi yemiş çoğu zaman, yani bunu da görebilirsiniz ve genelde yukarı yönlü gitmiş. Yani genelde yukarı yönlü tepki yemiş arkadaşlar. Şimdi bakın buraya gelmek üzere, gelecek gibi geldiği an işleme gireceğim abi ben. Bakayım 10.000 TL yaptım. Şimdilik 10.000 TL'ye başlıyorum ve girdim. Evet, yukarı doğru bir hareket başladı bile. Ama yine de erken konuşmayalım. Daha aşağısına giderse iki tane birden gireceğim arkadaşlar. Her zaman yaptığım gibi biraz martingale gideceğim. Benim için orası daha da güçlü bir destek görevi görüyor yani. Ki gidiyor gibi gitti. Gireceğim şimdi mesela. Biraz daha giderse. Evet. İki tane birden girdim abi. İlk işlem gelmedi. Umarım ikinci de bu iki işlemi birden alabiliriz. Yani aslında arkadaşlar bu seviye piyasanın burada bir destek bulduğunu ve alıcıların aslında bu oyuna girdiğini söylüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani burası bir alım fırsatı arayanlar için aslında önemli bir bölge. Yani buy. Buy dediğimiz yani alım. Yukarı yönlü işlem. Evet. Evet. İşte bu. İşte bu kadar. Devam edelim. Mesela bu şimdi yatay desteği birazcık kırdı. Ben şimdi oraya bir çizgi de çekeceğim arkadaşlar. Çünkü benim için orası da tepki görmüş bir bölge artık.
Ben orayı da yani hesaba katabilirim artık. Orayı baz alabilirim arkadaşlar. Şimdi ben yatay çizgimi oraya da bakın çat diye koyuyorum. Şimdi buraya geldiğinde de işlemleri değerlendireceğim. Yani burası da benim için bir potansiyel alım noktası. Veya kırar, oradan bir daha tepki yerse de aşağı yönlü, yani mumun açılışına göre değişebilir. Orayı kırmıştır, bir mum açılır kırmızı, direkt aşağı yönlü bu sefer tekrar işleme girerim. Satış işlemi yaparım yani. Evet, şu trend çizgisini birazcık daha alalım. Şu sağ, şu yazı benim birazcık dikkatimi bozuyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi bakın birkaç işlem daha almaya çalışacağım. Size göstermek istiyorum bunu canlı canlı. Aldım bile, bakın şu an girdim çünkü o yatay çizgi var ya biraz önce çektik. Oraya geldi yani gördüğünüz gibi şu anda fiyat. Burası benim için potansiyel bir alım noktası ve alım yaptım. Yani buyladım. Yukarı yukarı yönlü girdim arkadaşlar işleme. Bu arada unutmayın arkadaşlar, yani bu stratejileri doğru bir şekilde okuduğunuzda piyasanın size ne anlattığını siz de kolayca çözebilirsiniz. Yani bu sadece bir başlangıç ve bu arada unutmayın, bu anlattıklarım birer yatırım tavsiyesi değildir bu arada, onu söyleyeyim yani. 2, 1, işte bu. Çok güzel ya. Çok güzel arkadaşlar. Bakın tam da konuştuğumuz gibi. Yatay destek iyi çalıştı. Fiyat yukarı doğru hareketlendi yani. Yani bu bölge, anladınız mı? Alıcıların aslında güçlü olduğunu gösteriyor. Alım noktasının. Ben bu yönde bir işlem yaptım. Benim için geldi. Fakat gözümüzü şimdi asıl noktadan ayırmamamız lazım. O mavi trend çizgisini görüyorsunuz. Eğer fiyat o çizgiye dokunursa o mum çubuk, bilin ki benim için aşağı yönlü işlemler başlıyor demektir. Çünkü geçmişte hep oradan tepki almıştı. Şimdi sabırla bekliyoruz. Unutmayın, en iyi işlem bekleyerek bulunur. Yani işleme girmek için acele etmiyoruz. Sinyalimiz netleşsin yeter. Sinyal demişken biz size bu sinyalleri zaten gönderiyoruz bu arada. Bunun için Binopuls botu yaptık. Bunun için de arkadaşlar aşağıdan çıkan QR kodu okuttuğunuzda çok rahat bir şekilde desteğe erişebilirsiniz ve size anında da yardımcı olabileceğiz. Bu arada biraz önce konuştuğumuzun üzerine gördüğünüz gibi mum çubuk oraya neredeyse geldi, gelecek yani. Geldiği an, oraya değdirdiği an ben aşağı yönlü işleme de gireceğim arkadaşlar. Evet, geliyor gibi. Hazır ve nazır şekilde bekliyorum şu anda. Evet. De oğlum. Girdim ben. Şimdi izliyoruz bakalım. Bakın görüyorsunuz, bakın nasıl salınıyor aşağı, görüyor musunuz? İşte bu teknik analizin gücü bu arkadaşlar aslında. Yani atom parçalamıyoruz burada. Yani aynı stratejiyi izlerseniz siz de bu başarıya giden yolda bizimle birlikte olabilirsiniz. Çok güzel çalıştı. Üf, ay, bozdum yanlışlıkla, pardon. Gördünüz arkadaşlar, mis gibi çalıştı işte. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar bu işlem geldi. Şu an bu yeşil bölgeye de geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada da gireceğim işleme. Bu yeşil bölge çünkü daha önce güzel çalıştı.
Şimdi girdik arkadaş. Şu aşağıdaki yatay çizgiye de gelirse bu sefer iki tane birden gireceğim. Çünkü benim için orası daha da güçlü bir alım noktası. Girdiğimiz gibi yukarı yönlü. Bakın görüyor musunuz nasıl? Yani scalping yapsak acayip parayı sanırım kırarız biz ya. Evet. Bakalım, umarım bu işlem de gelecek. Tamam, bu işlem sanırım gelmedi. Evet, hiç sorun değil. Şimdi bakın iki tane birden girdim. Biraz daha güçlü benim için bu kısım yani şu anda. Ha, bu da gelmezse daha da aşağıdan 4 tane birden gireceğim. Martingale'den asla şaşmıyoruz. Şimdi bakın daha da aşağı geldi. 4 tane birden giriyorum arkadaşlar işleme ve çoğunluğun fikri %100 yukarı. Evet arkadaşlar, 4 tane birden giriyorum işleme çünkü daha da güçlü bir nokta burası benim için. Oo, acaba hepsi mi gelecek? Mükemmel olmaz mı öyle olsa? 3, 2, 1. Tabii ki de mükemmel olur. Bir kere hiçbir şey imkansız değil ki zaten. Evet arkadaşlar, çok güzel, şu anda Martingale stratejisi de çalıştı. Zaten kasamız 171.000 TL oldu. Çok güzel ilerledik. Bir tane daha görüyorum şimdi. Hala aynı bölgedeyiz çünkü ben bu bölgenin iyi çalışacağını hala düşünüyorum. Bir 10.000 TL'lik daha giriyorum işleme. Görüyor musunuz arkadaşlar, bu bölgeler kaç defa çalıştı? Kaç defa çalıştı? Bu işlem de geldi. Cepte. Mükemmel. Hatta bence kusursuz yani. Şu an yani bugünkü işlemlerimizi ben artık kusursuz olarak adlandırabilirim yani. Şu işlemlere bir bakmayalım mı? Allah aşkına şuraya bakar mısınız ya? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Bayağı var. Bayağı var. <laughs> Yani bugünkülerin hepsi geldi neredeyse. Şu arada bir tanesi gelmedi biliyorsunuz.
Baksanıza. İnanılmaz bir başarı oranı yani şu an burada gördüğünüz. İnanılmaz. Bino Traders olarak bu bizim bence inanılmaz en güzel videolarımızdan biri oldu. İyi ki varsınız ya. Siz istediniz bunu. Sizin için yaptık. Teknik analiz istediniz. Analiz görmek istediniz. Benim için de çok güzel, bereketli bir gün oldu. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu defalarca kez, yaklaşık 4 kez çalışan dirence tekrar gelirse, ki geliyor. <laughs> Bakın şimdi gene gireceğim bakın. Çoğunun fikrini görüyor musunuz? %100 yukarı diyor. Çoğunun fikrini bakın görüyorsunuz, %100 yukarı. Peki biz çoğunluk muyuz? Hayır. Biz Bino Traders. Bakın şimdi izleyin. 5000 liralık girdim bu sefer arkadaşlar işleme. Aç gözlüğe gerek yok. Artık miktarı düşürüyorum. Bakalım nasıl çalışacak. Umarım güzel çalışır. İnanılmaz bir şekilde aşağı kıvrım gösteriyor. Görüyorsunuz. Şimdi de çoğunluğun fikri aşağı diyor. Oho. Çoğunluğu bekleyene kadar. Bence bunun yerine Bino Pulse'u almak çok daha mantıklı. 3, 2, 1. Mükemmel. Keşke buna da 10.000 TL girseydim ama olsun. Her zaman söylüyorum yani hani kayıp yaşadığımda üzüleceğim seviye daha fazla. Gerek yok buna. Çoğunluğun fikri aşağı demiş. Biz onlardan çok daha önce bildik. Ve kasamız tam tamına 183.000 TL olmuş. İnanamıyorum. Kaçta başladık biz? 109.000 TL ile falan başlamıştık sanırım. Şuraya baksanıza. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, yani bunu aslında sizin için yapan bir yazılımımız var. O da BinoPulse. Pro modunda bakın böyle strateji merkezimiz var. Burada dengeli stratejiler var, yüksek riskli var, trend odaklı var, uzun vadeli var, düşük riskli, egzotik ve deneysel de var. Bunu sizin için bu kadar uğraşmak yerine yapan bir yazılımımız zaten var. İletişim için tekrar belirtiyorum, aşağıdan çıkan QR koda kamerayı tarattığınızda ulaşabilirsiniz. Şurayı görüyor musunuz? Kaç kere çalıştı ya? İnanılmaz ya. Arkadaşlar şimdi size veda etmek istiyorum fakat şunu söyleyeceğim. Birkaç deneysel işlem yapacağım. Tabii ki teknik analize uyarak, birazcık buradaki destek dirence uyarak da işlemler alacağım ama yine de orayı hızlandırıp şey yapacağım. Sürpriz olsun, bakalım nasıl sonuçlanmış olacak. Kendinize iyi bakın, esen kalın, beğenmeyi unutmayın, mutlaka yorum yapın arkadaşlar. Bakın sayenizde böyle bir video çıktı. Hoşça kalın.